Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Akıl küpüyle bugün insan vücudunun içine çılgın bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakalım vücudunuz hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Tam 60 eğlenceli soru ve her biri için yalnızca 10 saniyeniz var. Akıl Küpü bu videoda daha önce yorum yapan bazı takipçilerine teşekkür etmek için isimlerini seçti. Sen de adını görmek ister misin? O zaman yorumlarda eğlenceli şeyler yaz. Hazırsan abone olmayı unutma ki hemen başlayalım. İlk soru geliyor. Bu organ hangisi? Karaciğer mi, kalp mi, mide mi? Bravo sana. Bu kalp. Harika bir başlangıç yaptın. Hadi sıradaki gelsin. Peki kalp bir kastır. Sence doğru mu yoksa yanlış mı? Harikasın. Kalp kanı vücuda durmadan pompalayan güçlü bir kastır. Hadi devam. İnsan vücudunun ortalama sıcaklığı kaçtır? 35 mil, 37 mil yoksa 39 derece mi? Süpersin. 37 derece. Bu çoğu insanın normal vücut sıcaklığıdır. Her şey yolundaysa devam edelim. Vücudun kontrol merkezi nedir? Kalp mi, beyin mi yoksa akciğer mi? Mükemmel. Tabii ki beyin. O her şeyi kontrol eder, sınav becerilerinizi bile. Sıradaki gelsin. Dikkatlice düşün. Beyin sinyalleri nasıl iletiyor? Elektrikle mi, sesle mi, ışıkla mı? Bravo! Elektrik sinyalleriyle. Sinirler aracılığıyla mesajları göndermek için küçük elektrik sinyallerini kullanır. Bu iki emojide hangi muhteşem vücut parçası gizli? Tahmin edebilir misin? Vay canına, bacakmış. Vücudunuzun yürüme, koşma ve zıplama için kullandığı güç merkezi. İnsan vücudundaki en uzun kemik hangisidir? Helal sana, uyluk kemiği. Harika iş çıkarıyorsun. Bakalım sıradakini de çözebilecek misin? Kemiklerin büyümesi için neye ihtiyacı vardır? Kalsiyum mu, demir mi, su mu?
Harikasın. Kalsiyum güçlü kemik ve dişlerin oluşumuna yardımcı olur. Hadi devam. Bu organın adı nedir? Böbrek mi, akciğer mi yoksa kalp mi? Cevap B seçeneği akciğerler. Çok iyi ilerliyorsun. Hazırsan bir sonraki soru geliyor. Sürpriz hediyeni seç. Mor mu yoksa yeşil mi? Bakalım ne kadar şanslısın? Mor diyenler kan grubunu yorumlara yazsın. Yeşil diyenler videoyu beğenip en sevdiği organı yazsın. Ben kalp diyorum. Sağlıklı bir insanın akciğerleri ne renktir? Pembe mi, mavi mi, siyah mı? Süpersin. Rahat nefes alabilirsin çünkü sağlıklı akciğerler pembe renktedir. Peki koku almamızı sağlayan organımız hangisi? Muhteşem. Burnumuz koku alma uzmanıdır. Bilenler en sevdiği kokuyu yorumlara yazsın. Biriyle konuşurken her dakika hapşırmayı mı tercih edersin? Yoksa akıl küpüne soru sormak için sihirli abone ol butonuna basmayı mı tercih edersin? Senin tercihin ne oldu? Akıl küpü senden haber bekliyor. Hadi tahminlere geri dönelim. Bunlardan hangisinin beynini koruduğunu biliyor musun? Vay canına! Deri ve saç imkansız ancak kafatası beynimizin kaskıdır. Hadi devam. Vücudun hangi bölümünde en çok kemik bulunur? Bu zor olacak ama sana inanıyorum. Süpersin. Ayaklarımızda 26 kemik var. Mutluluk kimyasalı olarak bilinen hormon hangisidir? Tahmin edebilir misin? Harikasın. Peki doğru bildiğin için iyi hissediyor musun? Teşekkürler serotonin. Kanımızı hangi organ temizler? Mide mi, karaciğer mi yoksa kalp mi? Vay canına. Karaciğer bütün kötü şeyleri süzer ve temizler. Hazırsan bir sonraki gelsin. İnsanın kaç temel duyusu vardır? 4 mü, 5 mi yoksa 6 mı?
Mükemmel, görme, koklama, tatma, dokunma ve işitme olarak 5 tane. Devam edelim. Hafızanızı test etme zamanı. Tüm emojilerin yerlerini aklında tutmaya çalış. Peki, akıl küpüne beynin nerede olduğunu söyleyebilir misin? Bravo! O beyin ikinci numarada saklanıyor. Beynin kaç yarım küreden oluştuğunu biliyor musunuz? Süper karar verdin. Beynin iki yarım küresi vardır. Bakalım bir sonraki testi çözebilecek misin? IQ ne anlama geliyor? Bakalım doğru tahmin edecek misin? Süpersin. IQ duygusal zeka anlamına geliyor. Duyguları anlamak ve yönetmekle ilgili. Ortalama bir insan beyninin ağırlığı ne kadardır biliyor musun? Harikasın. A doğrudur. Hazırsan vakit kaybetmeden sıradaki soruya geçiyoruz. Vücudumuzun yüzde kaçı sudan oluşuyor? Kesinlikle. %60. Yürüyen bir su balonu gibisin. O suyu yudumlamaya devam et. İnsan vücudu susuz kaç gün dayanabilir? Bir mi, iki mi yoksa 3 gün mü? Cevap 3 gün. Ne düşünüyorsun? Daha fazla dayanabilir misin? Yorumlara yaz. Derimizdeki bu minicik deliklerin adı nedir? Tahmin edebilir misin? Vay canına! Cildimizdeki o küçük deliklere gözenek diyoruz. Hazırsan sıradaki gelsin. Bu dört parçalara yakından bakın. Bunun hangi organ olduğunu söyleyebilir misin? Mükemmel. Bu mide. Harika tahmin ettin yine. Bakalım sıradakini çözebilecek misin? Peki midenin görevi nedir biliyor musun?
Süpersin. Midemiz yiyeceklerin sindirimine yardımcı olur. Hadi devam edelim. Sindirim nerede başlar? Ağızda mı, midede mi yoksa bağırsakta mı? Bravo sana. Her şey bir ısırıkla başlar. Dolayısıyla sindirim ağızda başlar. İnsan vücudundaki en küçük organ hangisidir? Doku mu, molekül mü yoksa hücre mi? Evet, doğru. Hücre tüm canlıların en küçük yapı taşıdır. Aç olduğumuzda karnımızın guruldamasına neden olan şey nedir? Harikasın. Karnımız gurul gurul ediyorsa mide kasları hareket ediyor demektir. Hızlı düşün. Hangi besin grubu midemiz için iyidir? Vay canına! B grubundakilerin hepsi karnımız için harika gıdalardır. Bir sonrakine geçelim. DNA hücre çekirdeğinde bulunur. Bu doğru mu yoksa yanlış mı? Dikkatlice düşün. Bu zor bir soru ama doğru. DNA çekirdekte yaşar. Bu vücudumuzun kullanım kılavuzudur. DNA ne anlama geliyor? Bravo. DNA deoksiribonükleik asit anlamına gelir. Hazırsan sıradaki soruya geçiyoruz. Kana kırmızı rengini veren nedir? Oksijen mi, şeker mi yoksa hemoglobin mi? Kırmızı alarm, tabii ki hemoglobin kana rengini verir. Hadi devam edelim. Yetişkin bir insanın ortalama dinlenme kalp atış hızı nedir? Süpersin, doğru. Kalbimiz normal dinlenme halinde dakikada 60 ila 100 atış yapar. Hangi organımız besin ve vitamin depolar, tahmin edebilir misin?
Harikasın. Evet, karaciğer besinleri ve vitaminleri depolar. Hadi sıradaki gelsin. Evrensel bağışçı, herkese kan veren grup hangisidir? Muhteşem! Sıfır kan grubu herkese kan verebilir. Bakalım bir sonrakini çözebilecek misin? Burada üç kelime gizlice dolaşıyor. Hepsini yakalayabilir misin? Mükemmel! Gizem çözüldü mü? Gizli kelimelerin hepsini buldun mu? Bulduysan devam edelim. Beynin hangi tarafı yaratıcılıkla daha çok ilişkilidir? Bravo sana. Sağ taraf. Bakalım sıradaki soruyu da doğru tahmin edebilecek misin? Vücudumuzun hangi kısmı dengemizi sağlamamıza yardımcı olur? Vay canına! Artık iç kulaklarımızın dengede kalmamıza yardımcı olduğunu anladın. Gözümüzün hangi kısmı ne kadar ışığın içeri gireceğini kontrol eder? Süpersin! İris ışığı ayarlar. Hazırsan bir sonraki soruya geçiyoruz. Vücudun hangi sistemi hastalıklarla savaşmaya yardımcı olur? Muhteşem! Güçlü savunma! Bağışıklık sistemi bizi güvende tutar. Hadi devam edelim. Yetişkin bir insan vücudunda kaç kemik vardır? 106 mı, 206 mı yoksa 306 mı? Harikasın. Yetişkinlerde 206 kemik bulunur. Çok büyük bir destek sağlar. Eksik sesli harfleri doldurup bu vücut organının adını söyleyebilir misin? Süpersin, siz nöronsunuz. Bakalım bir sonraki soruyu da çözebilecek misin? Nöronlar ne yapar tahmin edebilir misin? Bilgi iletiyor. Beynimiz vücudumuzun geri kalanıyla bu şekilde konuşuyor. Hadi devam. İdeal uyku miktarı ne kadar süredir?
Vay canına, 7 ila 9 saat. Peki sen kaç saat uyuyorsun? Yorumlara yazmayı unutma. Kırmızı kan hücrelerinin başlıca görevi nedir? Kırmızı kan hücreleri vücudumuzun her yerine oksijen taşıyan küçük teslimat kamyonları gibidir. Kalbimizi ve akciğerlerimizi ne korur? Tam isabet, göğüs kafesi akciğerlerimiz için bir zırh gibidir. Hadi devam edelim. Hangi organımız kendini yenileme yeteneğine sahiptir? Bravo! Karaciğer bir süper kahraman gibidir. Bir kısmı alınsa bile tekrar büyüyebilir. Hangi emojinin farklı olduğunu bulmamıza yardım edebilir misin? Çok iyi tespit. Bu mide diğerlerinden farklı, gözlerin lazer gibi keskin. Hangi kas nefes almamıza yardımcı olur? Vay canına, rahat bir nefes al. Doğru cevap diyafram. Hazırsan bir sonraki geliyor. Tırnak ve saçın temel bileşeni nedir? Kolajen mi, keratin mi yoksa hemoglobin mi? Keratin! Tırnaklarımızı ve saçlarımızı güçlü ve dayanıklı kılan sert bir proteindir. Parmak izlerimizi benzersiz kılan nedir? Süpersin. Herkeste farklı olması. Kar taneleri gibidirler. Hiçbiri birbirine benzemez. Vücudumuzun hangi kısmı eğilip bükülmemize ve çevirmemize yardımcı olur? Tebrikler, tabii ki omurga. Bakalım bir sonraki soruyu da doğru tahmin edebilecek misin? Nefes aldığımızda hangi gazı soluyoruz?
Muhteşem! Oksijen soluyoruz. Doğru bilenler kaç tane bildiğini yorumlara yazsın. Nefes aldığımızda karbondioksit dışarı veririz. Doğru mu yoksa yanlış mı? Doğru. Nefes aldığımızda karbondioksiti dışarı veririz. Hadi devam edelim. Yetişkin bir insanın kaç litre kanı vardır? 5 mi, 10 mu yoksa 15 mi? Vay canına! Ortalama 5 litre civarındadır. Bu kanla dolu iki büyük kola şişesine benzer. Diz hangi kemikten oluşur? Tahmin edebilir misin? Doğru bildin. Diz kapağından oluşur. Bakalım bir sonrakini de çözebilecek misin? Hangisini yemekleri öğütüp çiğnemek için kullanırız? Tabii ki azı dişleri. Buraya kadar videoyu izleyenler kendini ödüllendirsin, videoyu beğensin. Stres hormonu olarak da adlandırılan hormon hangisidir? İnsülin mi, melatonin mi yoksa kortizol mü? C'yi seçtiysen başardın. İşte büyük final geliyoruz. Hazırsan sıradaki soru açılsın. Bu resimdeki kırık dişin adı nedir? Doğru tahmin edebildin mi? Cevabınızı yorumlara yazın ve tacınızı alın. Ve işte final. Bugün harikalar yarattın. Kaç doğru yaptın? Puanını yorumlara yaz. Akıl küpü de seninle birlikte kutlasın. Eğer eğlendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki meydan okumanı seç, seni orada yakalayalım.